Sonra bunun arkasından bir yıl gelecekti ki insanlar onda bol bol yağmura kavuşturulacak ve onda sakıp sağacaklardı. Mehdi zamanında birden yağmurlar bollaşacak.
Çok oldu. Hı hı.
iki bin yedide yağmurlar kesildi mi?
Kesildi.
Kesildi.
Mehdi devrinde kuraklıkla beraber e, bunun başı yani şey, ekonomik krizin anında e, ve Mehdi'nin zuhur yıllarında e, böyle bir odan olacağı hadislerde belirtilmiş mi?
Evet, kesildi.
Belirtilmiş, evet.
Evet, birkaç yıl süreceği belirtilmiş mi?
Belirtilmiş.
İki, birkaç yılda sürdü mü? Sürdü değil mi?
Evet, sürdü.
Arkasından bol yağmur geldi mi?
Geldi.
Geldi. Ne diyor Kur'an'da Cenab-ı Allah? İnsanlar onda bol bol yağmura kavuşturulacak.
Maşallah.
Ve onda sakıp sağacaklar. Ebcedlerine baktığımızda da bu tarihleri veriyor.
Maşallah.
Harf, harf toplamları bu tarihleri veriyor.
Evet.
Hükümdar dedi ki onu bana getirin. Ona elçi geldiğinde Yusuf, efendine Rabbine dön de ona sor. Ellerini kesen o kadınların durumu neydi? Doğrusu benim Rabbim onların hileli düzenini gerçekten bilendir. Yusuf çok etkileyici bir insan. Yani kadınları, yani tabiri caizse seksi bir insan. Yani açıkça söyleyeyim. Yani olağanüstü etkiliyor yani. Yani baktım mı kadınlar e, kontrolsüz etkileniyorlar.
Evet.
Yani Allah ona öyle bir güç vermiş.
Maşallah.
Çocukken yok bu özelliği. Sonradan geliyor. Çünkü çocukken hiç önemsiz bir şeydi diyorlar. Önemsiz gördüler diyorlar. E, yani oradaki adamlar önemsiz bir şeydi demeyeyim, Allah affetsin. Dilim sürçtü. Önemsiz görüyorlar başlangıçta.
İnşallah. Evet.
Çile onu akıl almaz güzelliğe kavuşturuyor. O kuyuda ve hapishanedeki çile. Demek ki çile insanları güzelleştiriyor, derinleştiriyor. Demek ki ette kemikle alakası yok bu iş.
Evet.
Yani tutkunun kökeninde, aşkın kökeninde, etkilenmenin kökeninde çile ve iman vardır. Allah aşkı vardır.
Maşallah.
O olduğunda kadınlar onda tarif edemeyecekleri bir güç buluyorlar.
İnşallah.
Yani bu açıklanamaz bu. Etkiliyor. Hatta kadınlar diyorlar yani Rabbimizi tenzih de bu herhalde bir melek diyorlar. Yani kadınlar eli ayağı şaşıyor, ellerindeki meyveleri kesiyorlar Yusuf'u gördüklerinde.
Melek diyorlar.
Çok etkileyici. Kur'an ayeti bu.
Maşallah.
Bakın diyor ki Cenab-ı Hak, hükümdar dedi ki onu bana getirin. Onu, ona elçi geldiğinde efendine dön de bana sor. Ellerini kesen o kadınların durumu neydi? Yani o kadar etkilenip, o kadar heyecanlanıp, değil mi?
Evet.
Ee, evet. O kadar şiddetli tutkuyla bağlanan bu kadınların durumu neydi? Doğrusu benim Rabbim onların hileli düzenlerini gerçekten bilendir. Yani kadınların hileli düzenleri olur.
Hı hı.
Erkeklerin de ama kadınlar onu belirtiyor Allah. Hileli düzenini bilendir. Hükümdar topladı o kadınlara Yusuf'un nefsinde murad almak istediğinizde sizin durumunuz neydi? Asıl kasıtları bu kadınların Yusuf'la ilişkiye girmeye istiyor. Yusuf da kabul etmiyor.
Kabul etmiyor.
Tiksiniyor, istemiyor. Allah için yanaşmak istemiyor.
Hı hı.
Kabul etmediği için de iftira, ahlaksızlık yapıyorlar.
Evet.
Yani kabul etse yani böyle bir iftira olmayacak.
Hı hı.
Evet.
Bakın altını çizerek bunu söylüyorum. Ben bunda ben bir işaret ve ima var. Ben hiç kimseye hakaret etmem, iftira etmem ve kız çocuğu olduğunda özellikle çok iyi kollarım.
Hı hı.
Ama bakın Yusuf onların teklifini kabul etmediği için, cinsel ilişki teklifini kabul etmediği için saldırganlaşıyorlar.
İftira.
Evet.
Ben de diyorum ki bize yapılan, bana yapılan bu oyunda benim tarif edemeyeceğim ve yakışmayacak, ya bana yakışmayacak bir durum var. Yani bu e, bayanlar açısından ben bunlara bir şeyler söylemem, bunlar hakkında bir şey söylemem.
Hı hı.
Evet.
Ama ben bir şeyleri kabul etmediğim için bu oluyor, oldu.
Evet.
Evet.
Yani ve arkadaşlarım da bilirler.
Evet.
Hatta çok çok özür dilerim, annesi bile, o kızın annesi bile bana altı yedi kere mektup gönderdi. Aklım hayalim durdu. Kadın tabii dedim ki annen evli dedim yavrum dedim.
Allah şaşırtmasın.
Çok ayıp bu dedim. Tabii.
Allah şaşırtmasın.
Yani eğer inkar ederlerse ispat ederim.
Hı hı.
Evet.
Bakın altı yedi kere mektup gönderdi. Ve kalınca mektuplar. Her, artık ben bıktım, usandım, yırtıyorum. Yavrum diyorum bak yapmasın diyorum. Hatta ağır da konuştum, bu şekilde yapmasın dedim. Kadın arkasından bana bir de e, bir C D gönderdi. Onu söylemeyeyim. Ama bak inkar ederlerse bunu da ispat ederim.
Bir de şahit zaten.
Yani kendi evinde çekip göndermiş. Koskoca kadın yani kırk kırk beş yaşında kadın inkar edemez çünkü biliyor, kendi kızı da biliyor. Ben bunları kabul etmediğim için bunlar oldu. Yani çok ağır baskı altında tuttu ve arkasından bu olaylar başladı. Yani bir nedeni de budur. Yani sadece bu değildir.
Evet.
Yani bir nedeni de budur.
Evet.
Ben böyle pis şeylere yanaşmam. Yani helal olmadıktan sonra asla öyle bir şeye yanaşmam. Ve tiksinirim. Allah'tan korkarım. Çünkü benim için tutku, aşk, Allah sevgisi, derinlik, temizlik, sadakat, vefa, helal olması, değil mi?
Evet. Evet.
Allah aşkına ben Allah'ın tecellisini bende görmesi, benim onda Allah'ın tecellisini görmem gerekir. Ben onun dışında yani çok şiddete tiksinirim. Öyle bir şeye yanaşmam.